Herkese merhabalar. Etrofil El Örgü İplikleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel, çok şık, çok pratik, çok kullanışlı, çok kolay deniz kabuğu modeli makyaj çantası yapacağız. Çantamızı daha küçük çalışarak cüzdan, daha büyük çalışarak kol çantası da yapabilirsiniz. Yapması çok kolay ve keyifli olan çantamızı örmek için ne bekliyoruz? Hadi o zaman başlayalım. Bugün yaptığımız deniz kabuğu modeli makyaj çantamızın yapım aşamalarını ve diğer model anlatımı videolarımızdan faydalanmak için Etrofil YouTube kanalımıza abone olmayı, paylaştığımız videolardan haberdar olmak için ise zil sesine basmayı unutmayınız. Modelimizi örerken kullandığımız ipliğimiz Etrofil İnci. Global tekstil standartlarına göre yüksek kalitede akrilikten üretilmiştir. Anti-peeling özelliğine sahiptir. Bu özellik sayesinde tüylenme, topaklanma ve alerji yapmaz. Dokusu çok güzel, pürüzsüz bir yapıya sahip. Sağlam ve dayanıklıdır. Emek vererek ördüğünüz ürünleri uzun süre yeni gibi kullanabilirsiniz. Orta kalınlıkta bükümlü bir iptir.
Bükümlü oluşundan dolayı örerken şişinize, tığınıza takılmıyor. Bu da kolay ve keyifli bir örgü örmenizi sağlıyor. Canlı ve soft birçok renk seçeneği bulunmaktadır. İnci ile neler örebiliriz? Hırka, yelek, örgü, oyuncak, amigurumi, patik, ev ayakkabısı, çanta, çeşitli ev aksesuarları, supla, yastık, kırlent gibi daha birçok projenizde güvenle kullanabilirsiniz. İçeriği %100 premium anti-peeling akrilik. 100 gram 230 metredir. Şiş numarası 4-5, tığ numarası ise 2,5 milimdir. Etrofil İnci ile keyifli örgüler. Makyaj çantamızı daha öncesinde kırmızıyla ördük. Burada uygulama yaparken kullandığımız ipliğimiz renk numarası 70609. Bir yumak kullandık. Kırmızı renkli ipliğimiz ise 730-47, bir yumak kullandık. Tığ numaramız ise 2,5 milim. Deniz kabuğu çantamızın örmeye orta kısmından başlıyoruz. Zincir çekerek orta kısımdan başlıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2 tane zincir çektim. Birinci sıra için 1, 2, 3. zincire sık iğne yapıyorum. Sonra birer tane daha zincirlerime sık iğne yapıyorum. Toplamda 3 tane sık iğne yapmış oluyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. İlk sık iğnenin tepesine üçlü trabzan yapıyorum. Sonra diğer sık iğnelere de 1, 2 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Ortasına geldim örgümüzün. Örgümüzün ortasında artma yapacağımız kısım. Oraya 3 tane sık iğne yapıyorum. Başlangıçta dönerken çektiğimiz zincire. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere 3 tane sık iğne daha yapıyorum. 1, 2, 3. Sonrasında her sık iğnenin tepesine birer tane üçlü trabzan yapıyorum. Toplamda 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Modelimizi bu şekilde git gel olarak örüyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Her ortaya kadar. Ortada 3 tane zincir çekmiştik. Orta kısma kadar her trabzana, buradakilerde sık iğne, sık iğne ve trabzanların üzerine üçlü trabzan yaparak örüyorum. Ortadaki 3 zincire kadar. Zincirimize buraya bir tane ilmek tutucu geçiriyorum. İlmek tutucumuzu taktık buraya. Orta 3 zincir kısmımıza geldik. 3 tane sık iğne yapıyorum. 3 tane zincir, tekrar 3 tane sık iğne. Her sıra aynı şekilde ortadaki kısma zincirimize 3 tane sık iğne, 3 zincir, tekrar 3 sık iğne şeklinde artma işlemimizi yaparak örüyoruz. Sonrasında üçlü trabzan örerek devam ediyoruz. 1, 2, 3. sıramızı ördük. 4. sıramıza başlıyoruz. 3 tane zincir çekiyorum. Ortaya zincir kısmına gelene kadar her trabzana, buradaki yaptığımız sık iğnelere de gelecek şekilde birer tane üçlü trabzan yapıyoruz. Ortaya geldiğimizde artma işlemini yapıyoruz. Sonra tekrar aynı şekilde üçlü trabzan örerek devam ediyoruz. Bu şekilde 7 sıra örüyoruz. 7 sıra ördük. Şimdi modelimizin açılma kısmına başlıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bir trabzan atlıyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine 2 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar 2 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2 tane trabzan atlıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2 tane trabzan atlıyorum.
2 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir, 2 tane üçlü trabzan. 2 tane trabzan atlıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2 tane atlıyorum. 2 tane üçlü trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane atlıyorum. Bir tane üçlü trabzan, bir tane atlıyorum. 2 tane üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir, tekrar aynı yere 2 tane üçlü trabzan. Bir tane atlıyorum. Bir sonrakinin tepesine bir tane üçlü trabzan. Sonra tepemize geliyoruz. Orta kısma, zincir kısmına. Buraya da yine 2 tane üçlü trabzan, 2 zincir, tekrar 2 tane üçlü trabzan yapıyorum. Ortaya geldik. Aşağıya yan tarafını yine bu tarafta uyguladığımız gibi uygulayarak örüyoruz. Birinci sıramızı ördük. Birinci sıramızda 2 tane üçlü trabzan, zincir, tekrar üçlü trabzan. Bu şekilde yaptık. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 4 tane sağ tarafa, 4 tane sol tarafa, bir de ortaya 9 tane yaptık. Şimdi ikinci sıramıza başlıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. İlk desenimizin zincir kısmının ortasını tığımı batırıyorum. 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir, tekrar aynı yere 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Burada direk kısımlarımız var. Ön tarafı, örgümüzün ön tarafı bu taraf. O yüzden direk çıkıntılarını şöyle göstereyim. Direklerimizin çıkıntılarını ön tarafa doğru düşüreceğiz. O yüzden örgümüzün ön tarafı bu taraf.
O kısma olması için direklerimizin görüntüsü, tığımı ön taraftan sağdan geçiriyorum. Trabzanın solundan çıkarıyorum. Tığımı ip dolayıp çıkarıyorum. Burada üçlü trabzan yapıyorum. İlk sıramızı ikili olarak yaptık. İkinci sıramızı üçlü olarak örüyoruz. Direkleri bu şekilde örüyoruz. Motiflerimizin tepelerine yine aynı şekilde 3 tane üçlü trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan. Direk kısımlarımızı tığımı ön taraftan sağdan batırıyorum, sol taraftan çıkarıyorum, ipimi alarak üçlü trabzan yapıyorum. Aynı şekilde tekrar ederek sıramın sonuna kadar örüyorum. Model uyguladığımız ikinci sıramızın sonuna geldik. Bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Orta kısma yine modelimizin ortasına, zincir kısmına 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Tekrar 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Burada direk kısımlarımız var. Ön tarafta oluşmasını istiyorduk. Arka tarafı örerken bu şekilde geçirmiştik. Şimdi ön tarafını örüyoruz. Ön taraf örerken tığımın yine sağdan geçiriyorum, soldan çıkarıyorum trabzanın. İp alarak yine üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde ön tarafta kabartma gibi duruyor. Sonrasında modellerimizi bu şekilde örüyoruz. İlk başlangıçta önce 2 tane trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yaptık. İkinci sıramızda 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan. Üçüncü sıramızda yine 3 trabzan, 2 zincir, tekrar 3 trabzan. Sonrasında bunun üzerinden devam edeyim. 1, 2, 3. sıramızı örüyoruz burada. Üçüncü sıramızı 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan şeklinde tekrar ederek örüyoruz. Dördüncü sıramızı 4 trabzan, 2 zincir, 4 trabzan şeklinde örerek devam ediyoruz. Beşinci sıramızı yine 4 trabzan, 2 zincir, 4 trabzan şeklinde örerek devam ediyoruz. Altıncı sıramızı 5 trabzan, 2 zincir 5 trabzan şeklinde örerek devam ediyoruz. Son sıramızı 6 trabzan 1 zincir tekrar 6 trabzan örerek tamamlayarak bitiriyoruz. Çantamızın bir tarafını bitirdik. Şimdi üst tarafının oyasını yapacağız. Tığımı batırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Zincir kısımlarına 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Bir sonraki zincire geçiyorum. Yine 3 tane sık iğne yapıyorum. Aynı şekilde orta kısmının bitimine kadar örüyoruz. Orta kısmına geldik. Başlangıca bir tane tekli trabzan yapıyorum. Sonra trabzanın ortasına bir tane tekli trabzan, iki sıranın orta kısmına bir tane tekli trabzan, bir tane trabzan kısmına, bir tane de iki sıranın orta kısmına tekli trabzan yaparak buraya kadar örüyorum. Model kısmına geldik. Yine her zincire üçer tane sık iğne yaparak örüyorum. Sıramızın sonuna geldik. Bir zincir çekerek sabitleyip ipimizi kesiyoruz. Şimdi biye kısmını öreceğiz. Başlıyoruz. Biye kısmımızı bir ikinci zincirimizin başlangıcından başlıyoruz. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Sonrasında her sık iğneye bir tane tekli trabzan gelecek şekilde örüyorum.
Çift zincirimize kadar örüyoruz. İkinci sıramızı ördük. Üçüncü sıramıza başlıyoruz. Üçüncü sıramız son sıramız. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Yine her trabzana bir tane tekli trabzan gelecek şekilde sıramın sonuna kadar örüyorum. Çantamızın bir tarafını bitirdik. Aynı şekilde diğer parçayı da ördük. Şimdi birleştirmesini yapalım. Ön yüzleri dışa gelecek şekilde üst üste koyuyoruz. Uç kısımdan başlıyoruz. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Sabitliyorum. İpliğimi de iç tarafa getiriyorum. Üst üste yerleştirdikten sonra her sık iğneye batırarak tığımı ip alarak çıkarıyorum. İlmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde zincir işi olarak çantamı dikiyorum. Çantamızı tığla zincir işi yaparak dikerek birleştirdik. Çantamızın birleştirmek için büyük çıt çıtlarımızı da dikerek bu kısımlarını bitiriyoruz. Makyaj çantamızı örmeyi öğrendik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Etrofil el örgü iplikleriyle keyifli örgüler.